Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta. Ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana. Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar.
Babaların çocuklara kalk kanal değiştir dediğinde evin en küçüğü kanalı tuşlara basarak değiştiren televizyonumuz. Yine tavuklu saatimiz. Burada da e, şu an İstanbul ama her şehrimizin bir e, rehber oluyordu. Kaset çalarımız vazgeçilmezimiz. Yine bakkal köşemizde de unutulmaz efsane vampir diş, doksanların son nesli. Misketlerimiz, yine bu şekilde düdüklerimiz var. Üçgen kolonya dediğimiz parmak kolonya da denebiliyor. Sıktığımızda patlayan kolonyalarımız ve cinolar, patlayan şekerler.
Sözde her gözde şefkat aramam, kırıyor kalbimi sonunda nasıl olsa. Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta. Ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana.